Merhabalar, ben Gaye Polat Taşpınar, Suna'nın Kızları İletişim ekibindenim. Yaz Enstitüsü hazırlık çalıştayına Çat Kapı konuk olduk. Gelin birlikte izleyelim. Yaz Enstitümüzü şekillendirmek için her sene önceki yılların mezunları ve Suna'nın Kızları ekibi olarak Şanlıurfa'da buluşuyoruz. Aylar sonra yeniden buluşan Yaz Enstitüsü mezunları önce bir buz kırıcı oyunu oynuyorlar. Günün kalan kısmı yoğun atölyelerle geçecek.
Hem 2023 Suna'nın Kızları Yaz Enstitüsü mezunları hem de 2024 Yaz Enstitüsü mezunları buluşmuş durumda ve bu kız çocukları hep beraber Yaz Enstitüsü'nü deneyimlediler. Şimdi de 2025 Yaz Enstitüsü'nü hep beraber planlayıp düzenleyecekler ve bunu bizlerle paylaşacaklar.
Arada küçük bir de dinlenme molası var. Bu kez öğle yemeği sonrası bağlantı çemberine konuk oluyoruz. Bu arada bakalım Yaz Enstitüsü mezunları neler diyor? 2025 Yaz Enstitüsü için neler planlıyorlar?
Yine bir sürü aktivite yapıyoruz. Az önce kız çocuk odaklı eğitim, evet onu yaptık.
Hayal yaptık. Hayal ettiğimiz tasarladıklarımızı bir kağıda yazıp sunduk. Ve hayata geçeceğine inanıyorum, düşünüyorum geçeceğini.
Pazar günümüz kız çocuk odaklı tasarım atölyesiyle başlıyor. Yaz Enstitüsü'nün 3 ana bileşeninden birisi kız çocuk odaklı tasarım.
2023 mezunları olarak en önemli geri dönütlerimizden biri bu atölyeyi iyileştirmek, daha interaktif hale getirmekti. Ve gerçekten de geri bildirimlerimizin hayata geçtiğini görmekten çok mutlu oldum. Şimdi 2025 için 2024 mezunlarını da duyarak bunu bir üst seviyeye nasıl taşıyabiliriz? Artık belki bu tasarımları hayata nasıl geçirebiliriz? Hayallerimizi daha somut hale nasıl getirebiliriz üzerine konuştuk.
Ardından ehram yapılan bir atölyeyi ziyaret ediyoruz. Sevgili Adalet Budak yine projenin en değerli parçalarını oluşturmamıza destek veriyor. Günün devamında Yaz Enstitüsü mezunları 2025 programımıza dair önerilerini sunuyorlar. Neler vazgeçilmez, neler farklı yapılabilir? Önerileri dinliyoruz.
Birlikte hazırlıkları yaptık. Yine çalıştaylar yaptık. Neler geliştirilebilir, neler güzeldi, neler kalsın diye. Ve arkadaşlarımıza tekrar bağımızı yenileme, tazeleme fırsatı bulduk. Ben hem İstanbul'dan hem Urfa'dan olan arkadaşlarımla tekrar buluşabildiğim için çok mutluyum.
Veda saati geldi. Ama aslında bu yeni dönem için de başlangıç demek. Kurucumuz İpek Kıraç'ın mesajı ile Şanlıurfa'dan ayrılıyoruz.
İyi ki varsınız. Seneye hepinizi burada tekrar görmeyi bekliyorum. Tek istediğim o sizlerden. Geri geleceğiz, yaratmaya, birlikte olmaya, kız kardeş olmaya, büyüyeceğiz, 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 sığmayacağız odalara. Bizler her zaman yanınızdayız. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyorum.